Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün tabii küçük bir uğraş, küçük bir hobi veya ne bileyim bazı arkadaşlarımızın ilgilendiği alanlarla alakalı bir küçük ürün tanıtacağım. Bu ürünle alakalı videolar çekilmiş, anlatılmış bir şeyler, testler falan yapılmış, işte hassasiyet ölçülmüş. Tabii merak ediyorsunuz ürün ne olduğunu. Ürün elimde gördüğünüz mini dedektörümüz. Yani metal dedektörü diye geçiyor ama altın dedektörü olarak kullanılabilir mi veya yanında taşınmak için aparatif ama kesinlikle iş görüyor mu görmüyor mu? Bununla alakalı videoları kendim de izledim ama tam olarak istediğim testler yapılmamış. Ben de bugün size bu testi yapacağım. Öncelikle kutu içerisinde ne var, ürünün fiyatı nedir, nereden temin edebiliriz? Bununla alakalı linki alta bırakacağım. Oradan daha sonra bakıp inceleyebilirsiniz. Yaklaşık 330 liraya mal oldu bana. Ürünün kendisine göre, yani işlevine göre gayet kullanışlı, gayet uygun. Şimdi kutunun içerisinde neler var? Kutu tam olarak ne işe yarıyor? Cihaz tam olarak ne işe yarıyor ona bakacağız. <clears throat> Böyle açıyoruz. Evet, böyle turuncu renkli güzel şirin bir şey. Hepimizin daha önce gördüğü bir şey. Evet arkadaşlar, içinde bir tane taşıma zinciri mi diyelim, aparatı mı diyelim. Şöyle bırakayım. Başka ne var bakıyoruz. Evet, bir de üzerinde güzel bir not bırakmışlar. Pil içinde takılıdır, kullanmaya hazırdır. Evet arkadaşlar, şöyle kutunun içerisinde başka bir şey kalmadı. Dediğimiz gibi mini dedektörümüz. Bunun yanı sıra taşıma zinciri diyelim. Evet, bir de kılıf. Gayet kullanışlı fiyatına göre. Şöyle bakıyoruz. İçinde pil varmış. Açalım. Evet, pilimiz içerisinde. Bence güzel. Pilsiz de gönderebilirlerdi. Evet arkadaşlar, içindekiler şöyle gördüğünüz gibi taşıma kılıfı, taşıma zinciri, kullanma kılavuzu. Tabi kullanma kılavuzunu artık kullanmaya gerek yok. Tek tuşla çalışan bir cihaz. Bunu şuraya alalım. Evet, gördüğünüz gibi cihaz böyle arkadaşlar. Hemen çalıştırıyoruz. Şöyle güzel mini feneri var. Evet, ilk sesi verdi. Şimdi arkadaşlar zaten YouTube'da izlediğim videoların genelinde metal paralarla, işte demirdir, alaşımlıdır, karışımlı şeylerle ölçülmüş. Şöyle bakıyoruz. Elimizde bir 50 kuruşumuz. Evet. Metale duyarlı, güzel.
Şu taşıma zincirine de bakalım. Bunda da metal var. Evet, başarılı. Yani 2-3 santimden alabiliyor tabi. Bu top aradığınız şeye göre değişir. <clears throat> Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani yanımızda kolayca taşınabilir. Aslında başarılı bir cihaz. Fiyatına göre de bayağı uygun. Güzel. Dediğim gibi hani bunu hobi amaçlı kullanabilirsiniz. Kullanan arkadaşlarımız vardır. Şimdi metale zaten az önce de test ettiğimiz gibi görüyorsunuz. Evet. Bayağı duyarlı. Yalnız denenmemiş olan bir şey var. Bunu kullanan arkadaşlarımız genellikle çayda, derede. Yani ne yapmak istiyoruz? İşte altınla duyarlı mıdır? Altın arıyoruz. Bulduğumuz tozların veya o parçaların altın olup olmadığını merak ediyoruz. Bunun için de bugün sizler için altın temin ettik ve altınla test etmek istiyorum. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bu altınımız. Denemeden önce arkadaşlar muhtemelen zaten olumlu sonuç alacağız. Aklımıza da soru işareti kalmamış olacak. Yani kullanışlılığını görmüş olacağız. Evet, tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Bence gayet başarılı arkadaşlar. Yani arayabilirsiniz. Şimdi almak isteyen arkadaşlarımız olmuştur. Muhtemelen diğer arkadaşların videolarında, yorumlarda görüyorum. Çalışır mı çalışmaz mı gibi aklınızda bir soru işareti kalmasın. Çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ve bunun gibi bazı araçları temin edeceğiz. Temin ettikçe de tanıtım videolarını çekeceğiz. Kendimiz de ara sıra bu doğada olduğumuz için uğraşıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz, gayet de güzel bir hobi. Tabii çok büyük şeyler beklememek lazım. Yani zaten <laughs> büyük parçalar bulmuyoruz. Ama gayet kullanışlı arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi linkini bırakacağım. 330 lira gibi fiyatı var. Tabii bu değişiklik gösterebilir. Siz de kullanabilirsiniz. Umarım hobinizden tat alırsınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Destek olmak için kanalıma abone olun. Bu ve bunun gibi binlerce videolarımız olacak. Hem bilgilendirme amaçlı hem beraber eğleneceğiz. Hem bunları test edeceğiz. Şu an sadece tanıtım videosu. İlerleyen günlerde bunu test ettiğimiz, arazide test ettiğimiz videomuz da yayında olacak. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.